Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün başka video ile karşınızdayım. 3 Ocak haftası A101 BİM şok gezdim, yükledim. Bakabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Bu hafta çok ürünler gelmemiş. Bir de geçen haftakilerden gelen güzel ürünlerin hepsi satılmadığı için onları koymuşlar. Videoda da görebilirsiniz zaten. Ondan önceki haftalarda kendi aldığım alışverişleri de izleyebilirsiniz. Evdeki elektrikli ürünlerimi de izleyebilirsiniz çektiğim. Yani BİM A101'leri de izleyebilirsiniz. Çeyiz videolarını da izleyebilirsiniz. Ben bugün alacak bir şey <laughs> yani gereksinim duymadım aktüel olarak. Yeme içme olarak indirimler vardı. Onları göstermek için sizlere birkaç ürünle birlikte video çekeyim dedim. Her hafta klasikleşen gezdikten sonra bir de aldıklarımı bu şekilde çekiyorum. Şöyle şoka gidebilirsiniz. 9 Ocak'a kadar, yani bir sonraki çarşamba onun yenilenene kadar bu Mis Lor peyniri 37 liraya düşmüş. Yarım kilo bu. İşte böreklerinize falan koyarsanız ya da kahvaltılık güzel oluyor. O yüzden aldım ben. Fiyatı 37. Bir de şoktan videoda görmüşsünüzdür. Şöyle mini cep mendili 10 adet. İçinde 10 tane var. Böyle de 10 tane adet olarak. Ve küçük, yer kaplamıyor, tatlı diye 19 lira bu da. Alabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar BİM'de yine bu hafta 9 Ocak'a kadar gidip alabilirsiniz. Mutlu makarnaları, bir tane daha marka ve geçen haftaki o güzel şekil ambalajlı makarnalar 19 liradan hala satılıyor. Lazanya 69 liradan satılıyor. Ankara Mutlu markaları da bu şekilde 11 ve 13 liraya düşmüş. Ben de böyle bu şekilde hani büyük makarna, kaliteli makarna seviyorum. Bir tane de bundan aldım. Bir de diğer o geçen haftaki BİM'deki makarnalardan aldım, büyük. Bunun fiyatı 11 lira arkadaşlar. Gidip alabilirsiniz. Burgusu da 13 lira. Bu iki fiyattan uyguna alabilirsiniz. Şu cipsler de arkadaşlar indirimli. Bunun cipsi de ben 19 liradan aldım. 18 liradan. Böyle çeşit çeşit bulabilirsiniz BİM'de. Bir de arkadaşlar böyle yılbaşı haftasından satılmayan kuru yemişler kalmış. Bir tane de bundan aldım. Bu da 28 lira, 29 lira. Siz de alabilirsiniz. Badem, antep fıstığı falan da var. Hala kalmış. Ben de böyle baharatlı bitmişti, alayım dedim. Yine BİM'de arkadaşlar kasanın orada bu Ülker sütlü çikolata Napolitan. Bu da 28'den 18'e miymiş? Öyle bir şey. Ben de aldım. Gidip alabilirsiniz. Yani bunu kahvenin yanında sevenler için. 18 liraya düşmüş. Ben bir tane aldım şimdilik. Bir de bu yine kasada BİM'e özel satılan çikolatalardan aldım. 100 gram bu. Sütlü. Buono diye geçiyor. Bunu da 45 liraya aldım arkadaşlar. Ülkerler şu an orada 38 ile 60 gram 38 lira 45 lira falan değişiyor. Ben de bundan aldım. Hem gramaj olarak daha fazla. O yüzden. Bir de bu hafta görmüşsünüzdür. Bu şekilde Seymen markasının 3 çeşit böyle marmeladı gelmiş. Kızılcık, erik ve kuşburnu vardı. Ben kızılcık aldım. Çünkü dolabımda erik falan koyuyorum ben. Yani bunun içine çorbaları, tatlıları da koyduğum için kızılcık bulamadığım için yazın. O yüzden bunu aldım. Kahvaltılarda işte ekmeğin üstüne sürerek ya da tatlılarınıza, muhallebilerinizin üstüne koyabilirsiniz. 27 lira. Hem bu bittiğinde şu kağıtları söküp ben içine baharat ya saklama olarak kullanıyorum. Yani uygun bir kapakta bulabilirsiniz. Bulamazsanız da bu kapakta kullanırsınız. Bu da 27 lira arkadaşlar. Bir de yeşil zeytin de bu şekilde indirimli bulduğum için BİM'de bunu aldım. Marmara Birliği'nin yeşil yaklaşık 1 kilo suyuyla birlikte 1,5 kilo olan yeşil zeytini. Hem bu zeytini bitirdiğimde kapağı da gold. Bakın şu reklamı çıktığında zaten kapağı da gold. Bunları da söküp turşu kurarım diye düşündüm. Ya da işte çikolata koyabilirsiniz ama bu kavanozları da kullanmak güzel oluyor kiler dolabında. Tabii bu reklamlarını söktükten sonra. Evet, alışverişim bu kadardı arkadaşlar. Başka bir videomda görüşmek üzere. Bu hafta sizin için English Home, Karaca, Ebebek gibi yerlere gideceğim. Onları da çekerim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın, takip etmeyi. İstediğiniz bir yere varsa gitmemi istediğiniz giderim. Metroya da gideceğim. Metro Gross, Ikea oraları da bu hafta gideceğim. Sizlere video atacağım. Bu bardak da BİM'de hala satılıyor. Bakın ben şu an su içiyorum. 36 lira, çeşitleri de var. Büyük. Alabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.